Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selam. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye sorarsanız beni kim daha iyi tanıyor yapacağız. Tabii ki ben. Hayır, tabii ki ben. Bakalım bunu birazdan göreceğiz. Her ne kadar Lisa benim kardeşim gibi dursa da Lisa benim kardeşim değil. Yani o kadar benziyoruz. Benim kardeşim Daisy. Merhaba. Hiç benzemediğimizin farkındayım. Ben onun ablası oluyorum. 2 yaş daha büyüğüm. Bakalım 18 yıllık kardeşim mi yoksa 4 yıllık ev arkadaşım mı? Tabii ki ben. 4 yıllık ev arkadaşım da çocukluk arkadaşım ama öyle diyeyim. Yani o yüzden ben. Bence ben. Neyse kavga etmeyelim. Onu birazdan göreceğiz zaten. Sorular soracağım. Sonra siz sıraya cevap vereceksiniz. İlk kimin şey yapacağını da ben karar vereceğim. Kardeşim başlayacak çünkü o senden daha küçük Lisa. Ya bana ne, ben başlayacağım. Tamam, Lisa başlasın hadi, olur mu Daisy? Olur olur, zaten kazanacağım için sorun olmaz. Ha, kazanacakmış, görürsün sen onu. Neyse tamam, kavga etmeyelim. İlk sorumuz çok kolay. En sevdiğim renk. Ben. Sana başlamıyorum Daisy. Evet, söyle bakalım. Bu çok kolay bir soru. En sevdiğin rengi ben direkt söylerim. En sevdiğim renk mor. Tamam, sen söyle. Ben de pembe diyeceğim. Gerçekten çok pembe. Çocuklukta sevdiğim rengi söylüyor ya. Tabii ki de en sevdiğim renk mor. Bak 1-0 öndeyim. Göreceğiz ama sonra. Tamam neyse kavga etmeyeyim. Diğer sorumuz geliyor. Bu sefer ilk Daisy cevaplasın. Bence sıraya gitsin. İyi tamam, öyle olsun. Arkadaşlar ne sorayım? <laughs> Ben de bilmiyorum ya. İlk kolaylardan başladım zaten. En sevdiğim yemek ne? Meyve de olabilir, içecek de olabilir. İçecek olamaz. Meyve olabilir veya sebze. Ya yemek işte, Allah Allah. Tamam. Bu kolay zaten. Bunu bilemezsem artık yani patates. Evet Daisy diyorum, Lisa. Patates. İkiniz de doğru cevap verdiniz. Benden kopya çekti. Bana ne, bana ne, benim dediğimi dedi. Bana ne, bana ne, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Lisa sakin ol. Ay Lisa diyorum ya. Adınızı karıştırıyorum Daisy. Neyse arkadaşlar. Ben neden buraya geldiysek hiç bilmiyorum yani. Canım buraya gelmek istedi, buraya geldik. Yani bu kadar. Tamam, sıradaki soru. İkiniz de doğru bildiniz. Şu anda 2-1. Diğer sorumuza geçelim. Peki arkadaşlar diyorum ya. Lisa ile Daisy işte. Peki benim yapmayı en sevmediğim şey ne? Biraz zorlaştı. İlk Daisy diyorum ya. Adınızı karıştırıyorum. Lisa da işte. Tamam. Çok kolay. Yapmayı en sevmediğin şey.
Çok kolay. Bulaşıkları yıkamak. Doğru bildin. Bu yüzden sırf gittim 500 bin lira abartma istiyorsan. Aman işte neredeyse o kadarlık çamaşır makinesi aldım ya. Çamaşır makinesi mi? Aman bulaşık makinesi neyse hadi sen cevapla. Bir dakika bir dakika, ben kabul etmiyorum. Cevabı söylemiş oldum. Bana ne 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 bana ne. Hile var. Hile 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 bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Hile var. Hile. Ağzımdan kaçtı, cevapladım Allah Allah. Neyse bunu saymayalım. Bana ne sayacaksa bana ne bana ne bana ne. Ya bana ne ya. Ya bana ne. Bana bak. Tamam kızlar, sakin olsanıza siz. Allah Allah. Ya dur, cevap veriyorum, kazanmadı diye yani kazanmadı diye saymıyor. Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne. Ya bir durun. Bana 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 bana. Ya asıl ya saymıyorum. Hile var. Of. Kızlar neden kavga ediyorsunuz? Alt tarafı bir oyun yapıyorsunuz. Ya bana ne ya, oyun bozanlık yapıyor. Ya sen oyun bozanlık yapıyorsun asıl ya. <sighs> Ya gürültü çıkart Allah. Gürültü çıkartmayın, gürültü çıkartmayın ya. Ya bana ne? Lisa. Ne yapayım? Ya ne alaka şimdi bana ne yapayım ya? Allah Allah. Lütfen ama ya. Burada spor yapanlar da var ileride. Tamam mı? Sessiz olun. Kitap okuyanlar da var. İş görüşmesinde olanlar da var. Tamam mı? Burası sadece sizin değil. Sessiz olun dediysem sessiz olacaksınız. Beni sinir etmeyin. Çekil bakayım. Çekil. Jennie çekil. Çekil. Bana bak adam. Sen ne diyorsun ya? Ne? Sen kavga edersek ederiz. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Bana Allah. Bak kafana geçiririm bu meyve sepetine. Lisacığım. Ver bakayım. Ya! Lisa. Atamıyorum çöpe. Bana bak, neden onu çöpe atıyorsun? Geç yerine ya. Ya beni ilgilendirmez. Arkadaşlar ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlardan sonra buradan atılmadan artık yaşasın, atılmadık yani o kadar şey yaptık, atılmadığımıza şükrediyoruz ve devam ediyoruz. Ya devam ediyoruz diyor ya. Lisacığım sakin olabilir misin? Bu sadece bir oyun. Ve şu an zaten sen öndesin. Tabii canım. Bu arada Daisy'nin dediğine göre o sayılmıyor. Ya Daisy... Tamam sayılıyor. Daisy saymayız, biz saymayız.
Tamam tamam kız. Evet tamam. Diğer şeyi soruyorum. Lütfen ama kavga etmeyelim. Aman tamam ya. Benim en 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 sevdiğim hayvan. Çok kolay bir soru. İlk ben cevap vereceğim. Tamam. İnsan olur sen kavga çıkarmaya ne? Of be. Çok kolay, çok kolay tavşan. Tamam sen söyle. Ne tavşanı ya? Kedi evinde kedi bile var. Nerede oldu benim kedi ya? Ha tamam tamam. Bütün sürprizi bozdum. Neyse tamam tamam. Ha, ha, yok kedi. Doğru cevap kediydi. Lisa 4 4 4 1 ay 4 2 mi? Aynen 4 2 4 2. Tamam. Daisy de ay Daisy bu sefer ilk cevap ver. Ay bu sefer Lisa cevap verecek. Ay çıldırıyorum ya. Beni sinir ettiniz zaten ya kavganızdan. Videonun yarısı gerçekten arkadaşlar kavgayla geçti. Bunları tutamadım. Neyse tamam söylüyorum. Kolay bir soru yine. En zor soru son soru. Neyse neden öyle bir şey yaptıysam. Benim en sevmediğim ders nedir? Çok kolay ki. Tamam ilk kim söyleyecek? Ben söyleyecektim ya. Hiçbir ders, yani bütün dersleri seviyorsun. Sevmediğin ders yok. Bence en sevmediğin ders sosyal mi? Ne alaka? Neyse doğru cevap hiçbir dersti ve yani ben her dersi severim. Hiç sevmediğim ders yok. <laughs> Ve kolay soru, yaşım kaç? Çok kolay. Buna ilk ama ne yazık ki şey cevap verecek. Senin ismin ne ya? Kardeşimin ismini unutuyorum. Daisy. Tamam. Benim yaşım kaç? 20. 19 değil miydi ya? Ne 20'si? Doğru cevap 20. Ne alaka 19 ya? Geçen sene söyledim ben sana onu. Kardeşim 18 yaşında. Ben ondan 2 yaş büyükse benim yaşım kaç olur? 20. Y yani Y ne? Yani 20. Tabii canım. Neyse tamam. Evet devam edelim. Devam. Tamam devam. Bunda Daisy 4-3. Tamam. Son ve en zor soru. Ve en saçma soru. Neden saçma ki? <laughs> Dakika arkadaşlar konuşacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın böyle bir soru yok ama ben uydurdum. Çünkü aklıma zor soru gelmedi. Tamam neyse. Sorum çok kolay. Bu arkadaki tablolardan benim en seveceğim ve evime bu tabloyu alırım dediğim tablo hangisidir? Ya bu senin tanımakla ne alakası var? Var tarzımı seçiyorsun. Gerçi çok da. Ya aman işte Lisa'cığım. İlk bu sefer sen. Bence bu. Doğru değil mi yani?
Değil, Lisa bu konuda daha iyiydi çünkü aynı evde yaşadığımız için mobilyaları seçerken de falan filan, neyse. Bence bunu seçersin canım, Allah. Neyse, bence bunu seçersin, Allah Allah. Dur ben onu ortadan kaldırırım. Lisa, iyi misin sen? İyiyim. Tamam, sorun kalktı. Neyse, tamam. Doğru cevap Lisa'nın elindeki ve kazananımız Lisa. Tebrikler. Tebrik etmenize gerek yok. Tebrik etmenize gerek yok. Ben tebrik etmedim ki. Ben tebrik ediyorum. Tebrikler Lisa'cığım. Ne demek? 17, 18 yıllık kardeşimden bile daha iyi bildiğim. Evet. <laughs> Sen neden poz veriyorsun? Fotoğraf çekmeyecek miydin? Niye fotoğraf çekeyim ya? Tamam. <laughs> Peki, peki. Benim ödülüm nerede? Sen ne ödülü? Bana ne, ben ödül istiyorum. Saçımı niye başlatma? Evde ben sana bir şey veririm. Hadi hadi geç hadi. Of be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni ne kadar tanıyorsunuz videosu tanıyorsunuz değil. Beni ne kadar kardeşime daha iyi tanıyor, Lisa mı daha iyi tanıyor? Yani ev arkadaşım ve çocukluk arkadaşım mı daha iyi tanıyor yoksa kardeşim daha iyi tanıyor yapmıştık. Ve kazananımız Lisa, yani ev arkadaşım, çocukluk arkadaşım olan Lisa kazandı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olmayı unutmayın. 12 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Benim kanalıma başladım. Gerçekten sıfır abonem vardı çünkü yani hiçbir abonem yoktu. Hiç abonem yoktu. Ne olduysa bir ay içinde, o ay bir ay diyorum. Bir yıl içinde 12 abone olduk. Gerçekten az ama yine de görüşmek üzere. Bay bay.